Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yeni bir videoyla anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.